Dublaj çekimi başladıktan sonra asistana hemen iş düşer, efekt kısmına geçer. Bütün konuşmalar, efektler bir anda çekilir. O zaman stüdyolarda miksaj tekniği yok. Onun için çok zor bir iş. 60 sene evvel, 50 sene evvel benim çalıştığım yer, iyice dikkat edin bakalım görebilecek misiniz? Şu kutunun içi. Efektler hep buradan çıkar çoğu. Burada içinde bir dört köşe bir kutu, çakı, ayak sesleri. Koşma. Atın arabayla gitmesi.
Tokat sesi varsa elimizi vurarak tokat sesini yapıyoruz. Yumruk sesini gazete veyahut da o zaman ben ince sigarası içerdim. İnce kutu halindeydi. O kutuya elimi koyup vurarak efendime söyleyeyim yumruk sesi yaparlar. Tekme atıyorsa tekme, mideye vuruyorsa mideye vuruş sesi. Hababam sınıfında Adile Naşit Hanım'ın zil sesi için kullandığı orijinal çan.
Zil sesi. Sokak kapısı sesi. Çeşitli sesler.
Parça 24 yalnız Ceyhan Hanım.
Anne, ben bir doktor çağırayım. Ama bir doktor çağırmam lazım anne.
Bir daha lütfen, bir daha lütfen. Biraz daha toparlayalım.
Peki. Anne, ben bir doktor çağırayım. Ama bir doktor çağırmam lazım anne.